Antik Mısır, büyüleyici kültürü ve etkileyici tarihi yapılarıyla insanlığın en büyük uygarlıklarından biri olarak kabul edilir. Ancak bu görkemli medeniyetin arkasında yalnızca hükümdarlar değil, aynı zamanda tanrıların dünyadaki temsilcileri olarak görülen firavunlar bulunuyordu. Bugün tarihe damga vurmuş üç büyük firavunun hayatına odaklanacağız. Tutankhamun, Ramses ve Kleopatra. Bu firavunlar yalnızca Mısır'ın kaderini değil, dünya tarihinin akışını da değiştirdiler. Gelin bu efsanevi liderlerin hikayelerine yakından bakalım. İlk olarak Altın Çocuk Firavun olarak bilinen Tutankhamun ile başlayalım. Tutankhamun, milattan önce bin üç yüz otuz iki yılında sadece dokuz yaşında tahta çıktı. Dönemin çalkantılı siyasi atmosferinde genç yaşına rağmen büyük bir sorumluluk üstlenmek zorundaydı. Ancak hükümdarlığı yalnızca on yıl sürdü. Tutankhamun'un bu kadar ünlü olmasının sebebi, Mısır için büyük reformlar yapmış olması değil, mezarının keşfiyle tarihe geçmesidir. bin dokuz yüz yirmi iki yılında arkeolog Howard Carter tarafından bulunan mezarı neredeyse hiç bozulmamıştı ve içinde altın bir tabut, paha biçilmez hazineler ve Firavun'un dünyaca ünlü altın maskesi yer alıyordu. Bu keşif, Antik Mısır'ın ihtişamını tüm dünyaya gösterdi. Tutankhamun aynı zamanda Firavun laneti efsanesine de ilham kaynağı oldu. Mezarını açanların ani ve gizemli ölümleri, bu lanetin gerçek olup olmadığına dair tartışmalara yol açtı. Ancak bilim insanları lanetin arkasında mezardaki mikropların olabileceğini söylüyor. Ramses, büyük inşaatçı. Şimdi sırada Antik Mısır'ın en uzun süre tahtta kalan firavunlarından biri olan Ramses var. Milattan önce bin iki yüz yetmiş dokuzda tahta geçen Ramses tam altmış altı yıl boyunca hüküm sürdü. Bu süre zarfında Mısır altın çağını yaşadı. Ramses sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda bir savaşçıydı. En büyük zaferlerinden biri Kadeş Savaşı'dır. Bu savaş, tarihin bilinen ilk yazılı barış antlaşmasıyla sonuçlandı ve Ramses'in hem bir lider hem de bir diplomat olarak ününü pekiştirdi. Ramses ayrıca mimarisiyle de tanınır. Onun döneminde Abu Simbel Tapınağı gibi görkemli yapılar inşa edildi. Bu tapınaklar sadece dini birer merkez değil, aynı zamanda Ramses'in gücünü ve tanrılarla olan bağlantısını simgeliyordu.
Halkı onu o kadar çok sevdi ki Ramses hayattayken adeta bir tanrı olarak kabul edildi. Ölümünden sonra ise mumyası modern döneme kadar iyi bir şekilde korundu ve bugün hala bilim insanları tarafından inceleniyor. Kleopatra, Son Firavun. Son olarak Antik Mısır'ın son firavunu ve tarihin en ikonik kadın liderlerinden biri olan Kleopatra'ya bakalım. Milattan önce altmış dokuz yılında doğan Kleopatra, zekası ve diplomatik yetenekleriyle tanınıyordu. Kleopatra, Mısır'ı Romalıların tehdidinden korumak için Roma İmparatorluğu'nun iki büyük lideriyle ittifak kurdu. Jules Caesar ve daha sonra Marcus Antonius. Bu ilişkiler onun hem gücünü arttırdı hem de siyasi nüfuzunu genişletti. Ancak bu ittifaklar Roma'nın iç savaşlarına da yol açtı. Kleopatra yalnızca politik zekasıyla değil, aynı zamanda güzelliği ve karizmasıyla da efsaneleşti. Ancak hikayesi trajik bir sonla noktalandı. Milattan önce otuzda Roma'nın generali Octavianus tarafından yenilgiye uğradı. Romalılar tarafından esir alınmak yerine intihar etmeyi tercih etti. Efsaneye göre ölüm şekli bir zehirli yılanın ısırmasıydı. Ancak bazı modern tarihçiler zehir içerek ya da başka bir yöntemle intihar etmiş olabileceğini öne sürmektedir. Ölümü, Antik Mısır'ın bağımsızlığının sona erdiği ve Mısır'ın Roma İmparatorluğu'na katıldığı dönemin de başlangıcını işaret eder. Onun ölümüyle birlikte Antik Mısır'ın bağımsızlığı sona erdi ve Mısır, Roma İmparatorluğu'nun bir eyaleti haline geldi. Tutankhamun, Ramses ve Kleopatra. Her biri farklı bir dönemde yaşamış olsalar da Antik Mısır tarihine damga vurdular. Tutankhamun'un mezarındaki ihtişam, Ramses'in mimari dehası ve Kleopatra'nın diplomatik yetenekleri bu firavunların neden hala konuşulduğunu anlamamızı sağlıyor. Antik Mısır'ın bu büyüleyici dünyasına dalarak sadece geçmişin hikayelerini değil, aynı zamanda insanlığın evrensel merakını keşfediyoruz. Siz de tarihin bu efsanevi liderlerini daha derinlemesine öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.